Sakarya Üniversitesi Eğitim Fakültesi, iki bin on beş yılı içerisinde yurt içi ve dışında akredite olmak için gerekli olan hazırlıklarını gerçekleştirmiştir. Yurt içindeki akreditasyon için hazırlık aşamasında süreçte istenen belgeler hazırlanmıştır. sekiz Mart iki bin on altı tarihinde Eğitim Fakülteleri Programlarını Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği'ne Türkçe Öğretmenliği, Fen Bilgisi Öğretmenliği ve Psikolojik Danışma ve Rehberlik programlarında akreditasyon için başvurulmuştur. Eylül ayı itibariyle saha ziyaretleriyle sürecin tamamlanması beklenmektedir. Eğitim fakülteleri arasında bu süreci ilk başlatan ve akredite olması beklenen fakültedir. Bu programlar dışında diğer programlarımız da akreditasyona başvurmak için beklemektedir. Yurt dışı akreditasyon sürecinde Amerika'da eğitim fakültelerinin ulusal çapta akreditasyonu konusunda en yetkili kurum olan Eğitim Fakülteleri Akreditasyon Konseyi ile iki bin on beş yılı içerisinde bağlantı kurularak gerekli çalışmalara başlanmıştır. Türkiye'den yaptığımız ilk başvuru kabul edilmiş ve Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan üniversitelerin yanı sıra başvuru yapan diğer sekiz ülke ile birlikte konseyin veri tabanına fakültemize ait bütün istenilen veriler girilmiştir. İki fazdan oluşan başvurunun ilk fazı bitirilmiştir. Konseyin ortaya koyduğu standartlar çerçevesinde özellikle öğretmenlik uygulaması ve okul deneyimi gibi teorinin yanında okullardaki uygulamalara ilişkin öğretmen adaylarımızın ve öğretim elemanlarımızın yararlanabileceği gerek belgeler, gerekse online uygulamaların kolayca takip edileceği internet tabanlı çalışmalar yoğun bir şekilde sürdürülmektedir. Bunun yanında Avrupa'da bulunan çeşitli üniversitelerle çift diploma programı açma çalışmaları yer almaktadır. Özellikle Almanya'da Weingarten Üniversitesi ile görüşmeler yoğunlaştırılmıştır.